Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, en önemli yerlerden birine geldik. Hareket problemleri, hız problemleri. T Y T sınavında kesin bir tane soru var arkadaşlar. Tüm mantığıyla anlamaya çalışalım. Tüm mantığını öğrenelim. Sınavda soru gelecek. Bir soruyu cukka cebe indirelim. Tamam mı? Hadi şimdi hemen birinci sorumuzla başlayalım. Bir araç gideceği yolun ilk kısmını saatte seksen kilometre hızla üç saatte, ikinci kısmını saatte elli kilometre hızla doksan dakikada giderek yolculuğunu tamamlamıştır. Aracın gittiği yol nedir? Şimdi birinci kısmına bakalım. X eşittir. Hızım ne? seksen. Saatte üç hızla gittiğine şeye üç saat gittiğine göre ne kadar yol gitmiştir burada? iki yüz kırk. X bir diyelim buna. İkinci bölümde X iki hızı ne? elli. Bakın orada dakika var. O dakikayı neye çevirmemiz lazım? Saate çevirmemiz lazım. doksan bölü altmış yapıyorum. Saate çevirmek için sadeleştim. Nedir? üç bölü iki saattir. O zaman burayı üç bölü iki ile çarpacağım. Sadeleştirmemi yaptım. yirmi beş. yirmi beşte üçü çarptım. yetmiş beş. Toplam aldığı yolu soruyor. Topladığımız zaman üç yüz on beş oldu sorumun cevabı. bir Ceyhan. Tamam mı? X eşittir V çarpı T. Bunun üstünde dönecek konumuz. Sonra neler olacak? Aynı yönlü hareket, zıt yönlü hareket, ortalama hız falan filan bir sürü şeyimiz var. Hadi bakalım şimdi ikinci sorumuz. Bir araç V artı kırk kilometre saat hızla beş saatte aldığı yolu V artı onla sekiz saatte almış. Bak bir yolum varmış. Bu yolum x kilometre olsun. Önce ne yapmışım? V artı kırk hızla gitmişim. Böyle gittiğimde kaç saat sürmüş? beş saat. Sonra bir de aynı yolu V artı onla gitmişim sekiz saat. O zaman yoluma x dersem ilkinin denklemi x eşittir V artı kırk çarpı nedir? beştir. İkincide x'i gitmişim. Bu sefer V artı on hızla gitmişim. Ne kadar zamanda? sekiz. E ikisinde de x olduğu için bunlar birbirlerine ne olmalı şimdi? Eşit. Dağıtarak yazalım hadi. beş V artı iki yüz yaptı sol taraf. Eşittir. Burayı dağıtalım. Ne yaptı burası da? sekiz V artı seksen. Şimdi sayıları bir tarafa aldığım zaman bu taraf yüz yirmi yaptı. beş V'yi karşıya attığım zaman üç V yaptı. Her iki tarafı üçe böldüğümde V dediğimiz kırka eşit oldu. Zaten bunu soruyor. Cevap Bursa arkadaşlar. Tamam mı? İlk giderkenki aldığı yol ve dönerkenki aldığı yola ne olmuş? Eşit olmuş. Mantık böyle. Tamam mı?
Evet, üçüncü soruya geçebilirsek başlayacağız. Geçemedik bir türlü. Evet, şimdi üçüncü sorumuz. Hadi bakalım. A noktasında bulunan bir araç, şurayı çizelim hemen, eşkenar üçgen şeklindeki yarış parkurunda sabit hızla B noktasına dört saatte ulaşmış. Bak A B'yi iki yüz kırk vermiş. O zaman her yolum eşkenar üçgen dediği için her parçam iki yüz kırk bir kere. Ne diyor? B noktasına dört saatte ulaşmış. Hemen denklemi kuralım. iki yüz kırkı V hızıyla dört saatte almış. Her iki tarafı böl dörde hemen. V eşittir altmış. Tamam. Demek ki ilk hızımız kaçmış? altmış. Sonra diyor ki araç ok yönünde hareket ederken B ve C noktalarında sırasıyla hızını yirmi ve kırk arttırıyor. yirmi arttırdıysa buradaki hızım ne olacak? seksen. Burada kırk arttırırsa seksendi hızı. Ne yapıyor arkadaşlar? Burada yüz yirmi yapmış oluyor. Tamam. Şimdi yolculuk ne kadar sürmüştür diyor. Burada ne kadar yol gidiyor? Bakın iki yüz kırk yol gidiyor. Hangi hızla gidiyor? seksenle gidiyor. T kadar zamanda her iki tarafı seksene böldüğüm zaman buradan ne geldi? üç geldi. Sonra yine buraya geldi. Buradan yine iki yüz kırk yol gidecek. Bu sefer hangi hızla gidecek arkadaşlar? yüz yirmi hızıyla gidecek. T diyelim. Her iki tarafı yüz yirmiye böldüm bu sefer iki. Tamam. İlk başlangıçta dört saat sürmüştü. Sonra burada üç var. Sonra bir de iki var. dört, yedi, dokuz saat sürdü toplam yolculuğum. Sorumun cevabı Bursa oldu. Tamam mı? İlk hızımızı bulduk. İlk hızımızı bulduktan sonra bir yirmi arttırmış, bir kırk arttırmış. Ondan sonra yeni hızlarını bulup ve x eşittir v çarpı t formülünü uyguladık. İşi bitirdik. Tamam mı? Anladık değil mi? Evet, şimdi dördüncü sorumuz. Bir motosikletli yüz yirmi kilometre uzunluğundaki yolun bir bölü dördünü sabit hızla iki saatte gitmiştir. Bak yüz yirmi kilometre bir yolu varmış. Bunun bir bölü dördünü önce yüz yirminin bir bölü dördü kaç kilometredir? otuz. Şu ilk otuzluk kısmını, ilk otuz kilometrelik kısmını iki saatte gitmiş. O zaman buradaki hızını bir bulalım mı? Bulalım hadi. otuz kilometreyi öyle bir V hızıyla gitmiş ki iki saatte. Böldüm ikiye. İlk hızım neymiş? on beşmiş. Yani buradan buraya on beş ile gitmiş. Yolun kalan kısmının hızını üç katına çıkarmış. Hızı on beşti. O zaman hızını neye çıkardı? kırk beşe çıkardı. Çıkararak gitmiş. Şimdi yol ne kadardı toplam? yüz yirmi idi. otuzu burada. Buraya ne kaldı? doksan. Şimdi doksan yolu hangi hızla gidiyorum? kırk beş hızıyla gidiyorum çarpı t. Her iki tarafı kırk beşe böldüğüm zaman burası ne kadar sürdü? iki. Tamam. Yolun tamamını kaç saatte gitmiştir diyor. İlk kısmını ikide gitmişti. E burayı da ikide gittiğini buldum. iki artı ikiden dört. Sorumuzun cevabı Adana oldu arkadaşlar.
Tamam mı? Mantık aynı bakın. X eşittir V çarpı T formülünü kullanarak işi bitiriyoruz. Sana hangi kısımları gidiyor diyorsa, hangi kısımlardan geri dönüyor diyorsa parçalara göre X eşittir V çarpı T formülünü uygulayıp işi bitiriyoruz. Tamam mı? Hadi beşinci sorumuz. Bir araç A şehrinden B şehrine saatte doksan kilometre hızla gidip saatte elli kilometre hızla geri dönmüştür. Şimdi iki şekilde çözelim bu soruyu. Şimdi mesafemiz X ne ile gidiyor? doksanla gidiyor. Ne ile geri dönüyor? elli ile geri dönüyor. Şimdi ilk uzun yöntemimiz. Şimdi toplam on dört saat sürmüş. X eşittir. İlk denklemi kuruyorum. doksanla gidiyorum. T kadar zamanda. X'i geri dönüyorum elli ile. Toplam on dört saat sürdüğü için T'sini burada harcadı. Buraya ne kaldı? on dört eksi T. Tamam. Şimdi bunlar birbirlerine ne olmalı? Eşit. doksan T eşittir. Burayı çarptığım zaman yedi yüz geldi. Eksi elli T yaptı. Attım bu tarafa. yüz kırk T eşittir yedi yüz yaptı. Her iki tarafı yüz kırka böldüğüm zaman T eşittir beş. A ile B arasındaki uzaklık nedir diyor. T yerine beş yaz denklemlerin birinde doksan çarpı beşten sorumun cevabı dört yüz elli oldu. Ama bu soruda başka bir yöntem kullanalım. Bakın çok daha basit bir yöntem. Hızla zaman ters orantılıdır. doksanla gittiğinde beş T kadar sürdüyse elli ile gittiğinde aynı yolu döndüğü için dokuz T kadar sürmüştür. İşte dokuz T ile beş T'nin toplamı on dört T, yolculuğumun tamamı on dört T eşittir bir. Yani biri koydum buraya, beş saat sürmüş. doksan ile beşi çarptım dört yüz elli. Bu yöntemi kullanırsan daha rahat edersin. Tamam mı? Bu yöntem daha önemli. Ne diyoruz? Hızla zaman ters orantılıdır. Aynı yolda git gel yapıyorsa hızla zamanı ters orantılı olacak şekilde paylaştırıyorsun. Tamam. Hadi altıncı sorumuz. Şekildeki traktör kare şeklindeki bahçenin çevresini sabit V hızıyla doksan altı dakikada dolaşmıştır diyor. Tamam. Bu traktör A noktasından V hızıyla hareket edip B ve C, D noktalarında hızlarını yarıya düşürürse bahçenin çevresini kaç dakikada dolaşabilir diyor. Şimdi bir bakalım. Şimdi doksan altı kare şeklinde dediği için her dilimi ne kadar sürede gittiğine bir bakayım. doksan altıyı dörde böldüm. iki kez var yirmi dört. Yani yirmi dört dakikada buraya gitmiş. yirmi dörtte buraya gitmiş. yirmi dörtte buraya gitmiş. yirmi dörtte buraya gitmiş. Şimdi dikkat et. İşte işlem yapmadan çözeceğim soruyu. Diyor ki A noktasından V hızıyla hareket etti. V hızıyla hareket ettiyse B'ye kadar yirmi dört dakika sürer. B, C, D noktalarında hızını yarıya düşürsün diyor. Bak hızını burada yarıya düşürürse yirmi dört değil artık kaç dakika sürecek? kırk sekiz dakika sürecek. Hızını burada yarıya düşürürse bakın kırk yarıya düşürmüştü zaten bir kez kırk sekiz, bir daha yarıya düşürürse Ne kadar sürecek? doksan altı. Burada bir daha yarıya düşürecek. O zaman doksan altının iki katı olan yüz doksan iki dakika sürecek. İşte toplam yolculuğumuz yirmi dört ilk parçam, kırk sekiz ikinci parçam, doksan altı üçüncü parçam, yüz doksan iki de dördüncü parçam olmuş oldu. Bunun sorumuzun cevabı da ne oldu? Hepsini topladığınız zaman Edirne yaptı arkadaşlar. Tamam mı? Hız yarıya düşerse zaman iki katına çıkar. Zaman iki katına çıkarsa hız yarıya düşer. Ters orantı mantığını sakın ola unutma. Önemli. Hadi devam edelim şimdi. A noktasında bulunan bir araç üç eş bölmeye ayrılmış yolun bölümleri arasında hızları ile, e, aşağıdaki hızlarla ilerleyerek D noktasına ulaşmıştır. Tamam. Bu aracın yolculuğu otuz sekiz saat sürdüğüne göre tüm yolu beş V ile gitseydi ne olurdu? Bak, yol uzunlukları eşit mi birbirlerine eşit? O zaman ne yapıyorum? Hız ile zaman ters orantılı diyorum. Hızlarım ne? beş V. Sonraki hızım ne? dört V. Sonraki hızım ne? iki V. Şimdi hepsinin katı olan bir sayı arıyorum. Hepsinin katı olan ne var? yirmi. O zaman yirmi. beş V ile dört T kadar sürdüyse dört V ile beş T kadar sürer. iki V ile on T. Yani birinci hız çarpı birinci zaman, ikinci hız çarpı ikinci zaman, üçüncü hız çarpı üçüncü zaman eşit olmalı. O zaman buradaki zamanım dört T sürmüş. Burada beş T sürmüş. Burada on T. Topluyorum on, on beş, on dokuz T yapıyor. on dokuz T eşittir iki. O şeyi otuz sekiz. Her iki tarafı on dokuza böldüm. T eşittir iki. Yani ne demek bu? Buradaki yolculuğum sekiz sürmüş. Buradaki yolculuğum on sürmüş. Buradaki yolculuğumda ne kadar süre sürmüş? yirmi. Tamam. O zaman şuna bakalım. Bir uz- pistin uzunluğuna bakalım. beş ve sekiz. beş V yani x eşittir beş V çarpı sekizden ne kadarmış? X kırk V'ymiş. Tamam. Şimdi o zaman kırk V burası, kırk V burası, kırk V burası. Yani benim pistim toplam yüz yirmi V. Diyor ki beş V hızıyla gitsin bunu diyor. beş V hızıyla gitsin T kadar zaman. Bakın V'ler birbirlerini götürdü. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde T eşittir yirmi dört yapmış oldu. Hızla zamanın ters orantılı olduğu mantığını kullanırsan çok hızlı çözersin soruları. Yoksa uzun uzun denklem kurmak zorunda kalırsın. Sorularda sıkıntı yaşayabilirsin. Önemli. Çok önemli. Tamam mı? Evet, şimdi sekizinci sorumuza geliyoruz. Artık zıt yönlü hareket, aynı yönlü hareket gibi hareketlerimiz var. Şimdi onları inceleyeceğiz. Bakalım onlarda neler vardı.
Evet, şimdi araçlar birbirlerine zıt yönde hareket ediyorsa, yani birbirlerinin işlerini kolaylaştırıyorsa araçları tek araç gibi yapıyorduk. Hızlarının nelerini kullanıyorduk? Toplamlarını. Aralarındaki mesafe eşittir hızları toplamları çarpı t oluyordu. Hadi inceleyelim. Hızları kırk beş ve altmış kilometre olan iki araç A ve B şehirlerinden birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Tamam. dört saat sonra karşılaşmışlar. Aralarındaki mesafeye x diyelim. O zaman x mesafesini birbirlerine doğru geldikleri için tek araç gibi düşünüp hızlarını ne yapıyordum arkadaşlar? Topluyordum. dört saatte karşılaşmışlar. X eşittir. Burası yüz beş çarpı dört yaptı. X eşittir dört yüz yirmi olmuş oldu. Tek tek bunun aldığı yolla bunun aldığı yolu bularak toplayarak da yapabilirdik ama bu mantığı öğren, çok lazım olacak. Tamam mı? Çok lazım olacak. Bu soru kolay tamam ama ileride zor sorularda bu mantığı çok fazla kullanacağız. Neredeyiz şimdi? dokuzuncu sorudayız bakalım. Aralarında dokuz yüz kilometre olan A ve B şehirlerinden aynı anda zıt yönde hareket eden iki araç C noktasında karşılaşmışlardır diyor. Bu neyle hareket ediyor? yüz ile. Bu neyle hareket ediyor? seksen ile. Aralarında ne kadar yol var? dokuz yüz. Hızlarını topladım hemen bunların. yüz seksen çarpı T. Her iki tarafı yüz seksene böldüğüm zaman T eşittir beş. Yani bunlar beş saat sonra karşılaşırmış. O zaman beş saat sonra karşılaşırsa bakın yüz ile beşi çarptım. Demek ki bu C'ye kadar beş yüz yol almış. seksen ile beşi çarptım, bu dört yüz yol almış, karşılaşmışlar. Ne istiyor bizden? Hızı yüz kilometre olan araç yoluna devam ederse C noktasından B noktasına kaç saatte ulaşır? Şimdi hızı yüz olan böyle devam ediyor değil mi? Alması gereken dört yüz yol var. O zaman dört yüz eşittir yüz hızıyla devam ediyor. Çarpı T. Her iki tarafı yüze böldüğüm zaman T eşittir dört. Soruda da bunu istiyor. Cevabım Ceyhan oldu. Tamam mı? Bak mantık aynı. Birbirlerine doğru geliyorlarsa, zıt yönlü hareket yapıyorlarsa araçların hızlarını ne yapıyorduk arkadaşlar? Topluyorduk. Bu mantığı unutma. İkinci ve üçüncü testlerimizde, yeni nesil testlerimizde de bu mantığı çok fazla kullanacağız. Şimdi ne var? Araçlardan biri birini kovalasın. Biri birini kovalıyorsa ne yapıyorduk? Aralarındaki mesafeyi hızlı olanın hızından yavaş olanın hızını çıkarıp o eşitliyorduk. Zamanı bu şekilde buluyorduk. Bu mantık da bizim için önemliydi. Hadi bakalım sorusuna. Aralarında yüz elli kilometre mesafe bulunan A ve B şehirlerinden iki araç aynı anda yüz ve yetmiş beş kilometre hızla aynı yöne doğru hareket etmişlerdir diyor. Hızlı olan araç yavaş olan aracı yakaladığında, e, yakaladığına göre B ve C şehirleri arasındaki uzaklık nedir diyor. Şimdi aralarındaki mesafenin ne kadar olduğunu söylemiş bize. yüz elli.
Ne yapıyorum? yüz elli kilometrelik yolu bu araç bundan hızı ne kadar fazlaysa o hızla kapatmaya çalışacak. Orası dengeleyecek. Çarpı T. O zaman yüz elli eşittir yirmi beş çarpı T. O zaman T dediğimiz buradan neye eşit oldu? altı. Yani altı saat sonra yakalarmış. Ne istiyor bizden? B ve C arasındaki uzaklık. Bak B ve C arasındaki uzaklığı bulacaksak şu da altı saatte buradan buraya geldi o zaman. X dersek buradaki mesafeye X eşittir yetmiş beş çarpı altı yaparak bulacağız. dört yüz yirmi otuz daha dört yüz elli oldu cevabım. Sorumun cevabı Adana. Zıt yönlü, aynı yönlü harekette hızlı olanın hızından yavaş olanın hızını çıkarıyoruz. Aralarındaki mesafe hızları farkı çarpı T'ye eşitleyip işi koparıyoruz. Hadi on bir. Aralarında iki yüz kırk kilometre mesafe bulunan iki araç şekildeki gibi aynı anda beş V ve yedi V hızlarıyla hareket ettiklerinde C noktasında karşılaşmaktadır. Buna göre A C kaç kilometredir diyor. Şimdi bakın burada bize hızlarını tam olarak vermemiş. Nelerle orantılı olduklarını vermiş. Burada şunu söyleyelim. Hızlı olan daha çok yol alır değil mi? O zaman yedi V olan yedi x kadar yol alırsa hızı beş V olan beş x kadar yol alır. İşte buranın toplam ne kadar olduğunu söylemiş bize şimdi iki yüz kırk. Ne oldu o zaman? on iki x eşittir iki yüz kırk. Her iki tarafı on ikiye böldüm. X eşittir ne oldu? yirmi oldu. A C arası mesafeyi soruyor. yedi x'ti. yedi çarpı yirmi sorumuzun cevabı yüz kırka eşit oldu. Cevap Denizli. Tamam mı? Hızlı olan daha çok yol alır. Yavaş olan daha az yol alır. Hızlarıyla orantılı bir şekilde yol alırlar. Hadi testimizin son sorusu şimdi. İki araç A ve C noktalarından aynı anda V bir ve V iki hızlarıyla şekildeki gibi zıt yönlü hareket ediyorlar. Tamam. V bir hızlı olan araç C noktasına ulaşıp durmadan B'ye ulaştığı anda V iki hızlı olan araç A noktasına ulaşmıştır diyor. V bir bölü V iki'yi soruyor. Önce şuraya bakalım. A B uzunluğu sekiz x kadarken B C uzunluğu üç x kadarmış. Çok kolay bir mantığı var. Zor değil soru. Ne, ne, kim ne hareket ediyor ona bak. V bir olan önce buraya geldi on bir x, sonra buraya geldi on dört x. Yani V bir hızındaki olan araç toplam on dört x yol aldığında buradaki araç ancak buraya kadar ulaşmış. V iki hızındaki olan ne kadar yol almış? on bir x. İşte aldıkları yol hızlarıyla doğru orantılıdır demiştik. V bir bölü V ikiyi soruyor. Şu x'ler götürdü. on dört bölü on bir sorumun cevabı oldu. Cevap Edirne arkadaşlar.
Evet, birinci testi bitirdik. Ne yaptık birinci testte? Normal standart hız problemli soruları, aynı yönlü hareket, zıt yönlü hareketlere baktık. Ve nelere baktık arkadaşlar? Hız zamanla, hız zamanla nasıl orantılı hareket eder? Ters. Hız yolla nasıl hareket eder? Doğru orantılı hareket eder. Bu kavramlarla ilgili sorulara baktık. Şimdi ikinci testimizde biraz daha farklılaşarak devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.